Konya'dan gelmen ayrı bir mesele oldu. Konya İmam Hatip Liseli olman da hakir görüldü.
Evet. Evet.
Yani burada çünkü alışkın olmadıkları bir profil var.
Evet.
Yani bir çocuk var, esip gürlüyor, donanımlı bir çocuk, Konyalı, Anadolu'dan gelmiş bir çocuk. Üstüne üstelik İmam Hatipli. Çünkü İmam Hatipli dediğin insan konuşamaz, edemez, başarılı olamaz profili var.
Evet. Evet.
Burada neler yaşadın ve nelerle karşılaştın?
Yani şöyle.
Sonuçta bu da aslında senin için bir savaş, bir savaş verdin aslında orada.
Tabii. Şu an Türkiye'de yapılan bunlara gidin bakın. Forumlardaki yaklaşan takvime bakın. Bunların %95'i İstanbul'da yapılıyor. Bir muna gittiğinizde gördüğünüz simalar, diğer muna gördüğünüzde gördüğünüz simalarla aynı.
Aynı.
Ellerine bir rant almışlar, tekelleştirmişler bunu. Katılım ücretlerinden de kar sağlıyorlar. Bu adamlar bunu artık vatana millete hayırlı bir iş olsun diye yapmıyor. Bunlar tamamen kendileri kendi çıkarını güdüyor. Bir yandan da bu monopol kapitalist şirketler de kendi çıkarını güdüyorlar. Bu iş tamamen o delegelerin, öğrencilerinden kalkmış vaziyette. Ve artık ben o 3 ödülü aldıktan sonra gördüm ve dedim ki bu böyle olmayacak. Bunun bizim tarafından bitirilmesi lazım dedim. Ve benim gibi olan, benim gibi Can Ahmetlerle biz toplandık ve dedik ki projenin ismi Konmun olacak. Şu anda herhangi bir sosyal medyada biz şeye başlamadık, tanıtıma başlamadık. Bir reklamımız yok. Web sitemiz, Instagram'ımızda tasarım aşamasında. Sadece benim ağzımdan Konmun yapacağız cümlesinin çıkması bakın milleti nasıl etkilemiş. Bu Türkiye'den lider çıkmıyor demişsiniz fakat bu ülkeden lider çıkmamasının sebebi sizsiniz. Emeğimizi, eforumuzu görmüyorlar. Bunu konuşuyorlar. Aynada kendine bakmıyor. Yobazlığınız sayesinde dünya bizden iğreniyor.
Hı hı. Yobaz olman, İmam Hatipli olmandan kaynaklı.
Yıl olmuş. Ona bağlıyorlar, ona bağlıyorlar. Yıl olmuş 2023, hala benim gibi bir Müslümanı yobaz olarak görecek seviyedeler.
Evet. Hı hı. Biz
İşlerinde hala bunu taşıyorlar. İnsanlar yaka kartında İmam Hatip yazısını gördü diye konuşuyorsun. Okul adı yazmıyordu diyor. Buyurun. Tahir Büyükkörükçü Okulu. Devam edelim. Aynı şekilde yobazlıktan insanların tercihlerine bile karışıyorsunuz diyor. LGBT hakkında yaptığımız yorumdan dolayı. Sen benim İmam Hatipli olduğuma karışıyorsan ben de senin LGBT'li olduğuna karışırım. Ben de ateistim zaten, İslam düşmanıyım otomatik olarak. Çizgimiz bozukmuş elhamdülillah. Kanka biz yarın bara gideceğiz, sen de gelsene. Böyle nispet yapıyorlar. İşte bana bu yorumları yapan da benim gençliğim. Bunları biz korumazsak, bunları devletimiz korumazsa, eğitime sahip çıkmazsa kim koruyacak? Ben bana hakaret edenleri de Konmun'a çağıracağım. Beni tehdit edenleri de Konmun'a çağıracağım. Yani bizim Konmun vizyon ve misyonu olarak bizim duruşumuz her zaman İstanbul'daki kolejliği de çağıracağız. Doğudan bu işe gönül vermiş adamını da çağıracağız. Antalya'daki Muncu'yu da, Isparta'dakinde, Eskişehir'dekinde. Bu aynı masada şu an Birleşmiş Milletler'e giderseniz zencisini de görürsünüz, Arabanı da, sarısını da, beyazını da.
aynı masada konuşabiliyor olursa.
Bunu aynı şekilde biz Türkiye'de gerçekleştirmek istiyoruz ve Türkiye ile kalmadık. Şu anda biz Amerika Kentucky Üniversitesi, Leeds Üniversitesi ve Avusturya'daki birçok kolejle akademik partnerlik imzaladık ve uluslararası katılım anlamında 70'i aşkın bir katılım bekliyoruz.
Can Ahmet, peki ne kırılmalı?